Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Ayasofya'nın Ayasofya'dayız. Ee, eskiden bir camiymiş burası. Ay kilise. Kilise. Ee, kilisemiş, yanlış dedim. Kilise ne, nasıl deniliyordu o ya? Neyse. Şimdi arkadaşlar e, burada burası hmm, yani burası İstanbul'un çok ünlü bir yeri. Hatta bu videodan sonra zaten İstanbul'da otelimizi, otel, kalacağımız oteli gösterecek bir vlog da çekeceğim. Bayağı güzel bir yer Ayasofya. Galiba şu yuvarlaklarda Allah yazısı var. Işıklar falan var. Çok derin duruyor üstü.
Tavandaki resimler,
Tavandaki resimler falan hepsi galiba el işi.
Tabii el işi.
Şimdi e, arkadaşlar böyle çok güzel bir yer, öneririm. Hadi bay bay.